Ee, Ramazan bundan yaklaşık üç sene önceydi. Ee, bir ağır bir grip geçirdi, yani tıkandı. Biz onun için hastaneye götürdük, orada yatırdı doktorlar. Sonra e, doktorlar dedi ki kalbinde sorun var. Ambulansla bizi bir özel bir hastaneye gönderdiler. Orada on yedi gün boyunca yoğun bakımda kaldık. Sonra taburcu ettiler. Sonra bu e, kalp süreci başladı. Gün geçtikçe Ramazan zaten kötüleşmeye başladı. Evde eğitim görüyordu. Biz e, başvurduk, Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurduk. E, iki tane öğretmen görevlendirmişlerdi. Yani günde her gün bir kişi gelip ona evde ders veriyorlardı. Ya biz ailece zaten e, bunu öğrendikten sonra zaten çok sarsıldık. E, zaten çok şeye başvurduk. Bir sürü hastaneye götürdük, doktorlara götürdük. Hatta e, özel bir hastanede dedi ki profesör yurt dışından geliyor dedi. E, hatta bir şey ona da bile gösterdim, onu götürdük, birçok şey yaptık. Yalnız e, dediğim gibi gün geçtikçe kötüleşmeye başlayınca biz de psikolojikmen tabii ki çöktük. Oraya gidince hem evladım olsun hem de diğer hastalar olsun zaten görünce insan zaten e, çok üzülüyor. Ramazan bana çok bağlı. E, beni zaten hep görmek ister. Bunun için de hemşireleri çok zorluyor zaten. Yanına gittiğim zaman da morali, moral olarak zaten sağ olsun başhekimimiz izin verdi. Ya, yanına gittiğimizde tabii ki mutlu oluyor. Çok mutluyum çünkü Ramazan bu ameliyattan önce artık tekerlekli sandalyeyle gezdiriyordum onu. Çünkü artık hiç yürüyemiyordu. Yani burada artık bu cihaz sayesinde yürüyebilecek en azından, yani en azından kendi başına gidip gelebilecek, o da çok güzel bir şey. Ee, bu tabii bu süreç bizim için yine zor olacak. Bir sonuçta bir çantayla beraber gezecek. Ama en azından mutluyuz. En azından yürüyebilecek, rahat nefes alabilecek. Bu hastanede çalışan bütün doktorlara çok teşekkür ediyoruz. Bu süreç içinde hem Ramazan'a çok ilgilendiler hem de tabii ki öbür hastalarla da. Benim istemeye söylemek istediğim bu e, bizim vatandaşlara biraz söyleme, bir şey söylemek istiyorum. Bu bağış hakkında biraz duyarlı olsunlar. Yani sonuçta Allah kimseye bu acıyı vermesin. Çok zor, kimse evlat acısı görmesin.
Ya şunu alabilirsiniz.
Evet hocam.
Büyümüyor. Bunu büyütemedim ben ya. Yapay kalpler, kalp yetmezliği hastalığından muzdarip olan yaş bağımsız olarak bütün hastalarda onları hayatta daha çok tutabilmek ve muhtemel bir kalp nakline kadar hayatta kalmalarını sağlayabilmek için takılan cihazlardır. Bu cihazlar artık günümüzde çok daha efektif hale getirildi ve dünyada kullanım yaygınlığı özellikle son dekat, yani son on yılda çok çok arttı ve neredeyse kalp naklinin birkaç katı haline geldi. Bunun en önemli sebebi biliyorsunuz organ bağışındaki yetersizlik. Özellikle bu pandemi sonrası Türkiye'de kalp nakli sayıları neredeyse yüzde kırk kadar, kırklara kadar geriledi. Yani geçen sene doksan yapılmışsa bu seneki sayı yaklaşık kırk civarı falan. Bu da demektir ki kalp yetmezliği olan ve bununla birlikte yaşama şansı pek bulunmayan tüm hastaların hayatlarını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalma oranı gittikçe artmasıdır. Buna bir çözüm üretilmesi gerekiyordu. Ee, çok şükür uzun yıllar ülkemizde de bu yapay kalp cihazları kullanılmakta zaten. Ee, o nedenle bu sene bunların kullanımı bir miktar daha artarak biz organ bağışı olmaması sebebiyle ölümle karşılaşabilecek kalp yetmezliğindeki hastaların bu cihazlar sayesinde onlara süre kazandırarak belki seneye, belki iki sene sonrası, belki beş sene sonrasına kadar hayatta kalmalarını sağlayarak o zaman bu pandemi geçtikten sonra artacağına inandığımız organ bağışı ile birlikte bir kalp nakli imkanı kavuşmalarını sağlamaktır. Ülkemizde bu yıl organ bağışlarında bir azalma söz konusu. Bu tabii ki hiç istenmeyen bir durum. Çünkü bir organla yeniden hayata tutunabilecek çok hastamız var. İnşallah bu şekilde önümüzdeki dönemde bağış sayısı artar da hakikaten bir nakil ile hayata yeniden kavuşabilecek hastalarımızın bu şansını da elinden almamış oluruz. Çünkü bu yapay kalp herkese takılabilecek bir organ, bir alet değil. E, belli sınırları var. E, o sınırların içinde olmayan hastaların durumu çok daha zor zaten. E, o nedenle gerçek bir beyin ölümü olmuş, geri gelmesi düşünülmeyen bütün hastalarımızın yakınlarının organ bağışı konusunda çok hassas olmalarını hem rica ediyoruz hem de bunun bir insanlık görevi olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Bugün itibariyle diye düşünürsek Türkiye'de yaklaşık bin beş yüz kadar ileri kalp yetmezliği sebebiyle kalp nakli bekleyen hasta var.
E, bunlara bir şekilde bu yapay kalplerle destek olunması, bunları hayata tutulması şarttır. E, biz de elimizden geldiği ölçüde bu hastalarımızı hastane, Koşuyolu Kalp Hastanesi'ne bekliyoruz.
Ramazan'daki amacımız, tek amacımız aslında dediğim gibi kalp naklini beklerken birincisi başına bir şey gelmesin, yaşamın devam ettirsin. İkincisi rahat yaşasındı. Ramazan en küçük hastalarımızdan bir tanesiydi. Zaten şu an hali hazırda biliyorsunuz kalp nakli veya daha doğrusu organ bağışı çok düşük seviyede Türkiye'de. Özellikle çocuklarda daha da kısıtlı bu ne yazık ki. Ee, bu yüzden e, yaklaşık iki yüzden fazla da kalp nakil listesinde bekleyen hastamız var. Bunların on tanesi de on altı yaş altı çocuk. Ee, hasta, o yüzden e, ülkemizdeki insanları tabii ki duyarlı olmaya, e, bağışa daha çok e, birbirlerine anlatıp özendirmelerini istiyorum. E, özellikle bu korona döneminde hem bağış hem de bağışlanan kalplerin kabulünde azalma görüyoruz. Bu nedenle e, uygun hastalarda, bu dönemde sıkıntıya girmiş hastalarımıza hem yaşamlarını devam ettirebilmeleri için hem de kalp naklini bekleme döneminde sıkıntı yaşamamaları için biz ve ekibimiz de destek cihazını takmaya, uygulamaya da devam ediyoruz.